Arkadaşlar.
İşte otobüs şoförleri, tır şoförleri. Çünkü bu akıllı
Videoyu alalım. Bakın onun yanındaki de var. Bak koyu renk bu.
Öyle. Pantof. Pantof başka
Anne bunlar belli olmuyor mu?
Ama şu daha güzel. Gel bakalım hadi çekelim burayı.
Oturacak yerinde yok mu? Ben yazmak istemiyorum.
Ha? Oturacak bir yer bulayım ben sana. Gel. Oturacak bir yer bulsam bana. Bak burada var. Buraya merdivene otur ver şimdilik. Heh? Sana göre o zaten ama arkana dikkat et. Boşluk var. Ama rengi kötü. Daha koyu olabilir.
Gri var, yeşil var.
Bak şunlar da güzel sanki.
Üşütme mi?
Hmm.
Pantolon baktın mı?
Ona bakıyorum da.
Aa, şunun rengi de çok güzelmiş.
Ne?
Şunun rengi şunun.
Şey ya.
Ama rengi güzel. Geç.
Market arabası.
Geç. Aa, mandalina güzelmiş Bade. Mandalina alırız sana şimdi. Ona mı oturacaksın?
Evet, içine al.
Gel yanıma.
Ama içine.
İçine mi? İçine oturamayız ki ayakkabılarının anneciğim.
İçine.
Oraya malzeme koyuyoruz ama malzeme koyuyoruz.
Yani yapacağım tamam.
Aa, buraya oturabilirsin.
Tamam. Tamam.
Para.
Bir tane ondan alacağız. Bir de kahvaltılık alalım. Bade kek al oradan da bir tane yesin.
Bakacağım buraya gel. Hangisine?
Hangisini istiyorsun Bade kek?
Hangisini istiyorsun?
Top kek seviyor, kakaolu.
Kakao top
Bak ileride ileride en başta. Onları çok seviyor. Aç bir tanesini yesin, o öderiz.
Bak.
Karnı çok acıktı çünkü karnından sesler geliyordu Bade'nin.
Geliyor. Biz şimdi BİM'e geldik. Evet.
Hayır, BİM'deyiz anne. BİM'deyiz, BİM'deyiz. Yağdı yağacak. Geliyorum. Yapıldı yapıldı anne.
Sorun yoktu ki.
Bundan mı?
Kayısıyı seviyor, evet.
Bade bundan.
Kayısı.
Hurma mı? Hurma yiyor musun?
Heh. Hurma.
Bade bundan yiyor musun hurma?
Onu eve al bir tane istersen. Güzel oluyor. Şuradan bisküvi alalım. Petibör bisküvi alalım. Çayın yerinde yemeğe. Şöyle bir tane alalım.
Annem alacak zaten.
<laughs>
Tamam anne. Söz gelin yaparız.
Tamam.
Gelin gelin.
Bir tane de şundan alıver. Seviyor. Acılı seviyor.
Niye var?
Onu yolda da dinleyebilir zaten. Bir şey olmaz. Ben buradan şey alayım. Akın ilerlesene sen biraz. Soslu fındık.
Çarşamba geleceksin anne.
Kurutulmuş meyve yok mu?
Çarşamba. Mecbur yine yok. Salı geleceksin.
Fındık var.
Çarşamba şeye girecek. Online'a girecek. Sabah mı?
Azıcık ileri gider misin canım? Fındık tuz kavrulmuş diyor.
Tamam. Yani.
Şunu alayım. Bunu seviyor. Bunu seviyor ya.
Kanka elinde kek var.
Ama kurutulmuş meyve.
Gel. Bir tane su istedi Bade Hanım. Meyve suları nerede? Peynirden da var mı bakalım. Eski kaşar olarak var. Tulum peyniri var. Şuydu herhalde. Evet bu. Bir tane de çeçil peyniri alalım. Şundan alayım bir tane de. Margarin var mı? Margarinler bu taraftaydı. Besel'de o galiba. Tereyağı keyfi. Güzel oluyor. Şöyle alayım. Şunları alır mısın? Süt mü istiyor? Ha tamam. Abla geçsin verecek şimdi.
Bunu mu istiyorsun?
Evet. <coughs> Bu keki niye yemedin? Azıcık kalmış.
Yemedim. Anne açsana.
Hı?
Açsana. Şöyle bak.
Onu şimdi açamayız anneciğim. Ver bakayım. Açmayı deneyeyim. Elimde telefon var ya.
Dur dur şuradan açacak. Dur dur. Dur dur dur. Buldum ben açma yerini. Bir dakika. Şuradan.
Poşetler de çok ince. Bunların altları çıkacak ha. Şurada çöp var. Atabilirsin ona bari.
Hı?
Çöp var şurada, atabilirsin.
Ama açamadım ki.
Çok güzel anneciğim. Evet, zeka küpü o.
Yaptım yaptım yaptım.
Yaptın mı? Aferin sana.
Evet, marketten çok şükür geldik arkadaşlar. Hemen aldıklarımı sizlerle paylaşayım. Şöyle iki tane kazandibi tatlısı aldı Akın. Biz bunları çok seviyoruz. Özellikle Biminki arkadaşlar çok güzel oluyor. İki tane bundan aldık. Bir tane şöyle Besel margarini aldım. Kahvaltılık tereyağı tadında güzel oluyor. Bir tane çeçil peyniri aldım. Bir tane normal Aknaz'ın kaşar peynirini aldım. Evde yarımdan az kalmıştı. Biz tostlara da bundan kullanıyoruz. Harika oluyor arkadaşlar. Her zamanki gibi kendi peynirimden aldım. Eski kaşar, çok seviyorum bunu. Kahvaltılık sos aldık bir tane. Bu acılı olan arkadaşlar. Bir de yeşil kapaklı olanı var ama o biraz daha böyle tadım tırak, yani tatlı. Şu Badesu'nun Nutella'sını aldım. Bir tane tuz aldım. Közlenmiş kırmızı biber aldık. Yine közlenmiş patlıcan aldı Akın. Bir tane de barbunya almış. Şunu ilk defa deneyeceğim. Marmelat çok seviyorum. Kızılcık marmelatı özellikle bayılıyorum. Fiyatı da 45 liraydı arkadaşlar. Çok uygundu. Hemen bir tane kaptım. Normalde reçellerimi kendim yapıyorum. Marmelatım da aynı şekilde ama bu sene kızılcık yapmadım arkadaşlar. O yüzden hazır aldım. Şöyle iki tane beşlerin sucuğundan aldım. Şunu badecik istedi salam. Normalde çok fazla almıyorum biliyorsunuz bunu. Burada badeciğin ıvır zıvırları var. İşte gonku, cipsi, ne bileyim sakızı, çikolataları, bisküvisi. Şunları zaten çayın yanına alıyorum. Ben petibör böyle çaya banıp banıp yiyorlar. Çok azıcık mandalina aldım. Mandalin çok güzeldi arkadaşlar. Pazara gideceğim için çok fazla almadım açıkçası. Bir tane çöp poşeti aldım. Evde en çok giden şeylerden bir tanesi de çöp poşeti arkadaşlar. Bir tane Türk kahvesi aldım. Şöyle 3-4 tane de 4 taneymiş pardon. Nescafe attım. <laughs> Araya sıkıştırdım yine onlardan. Şunları okulda kullanıyorum. Badeciğin yanına veriyorum. Mendili ve ıslak mendili. Kuru kayısı aldım. Badeciğin beslenmesine kaju çok seviyor. Bir tane kaju aldım. Hurmayı da kahvelerin yanında ben kendim çok seviyorum. Bir tane hurma aldım. Bu hurma çok güzel. Tavsiye ediyorum. Bu arada hiçbiri reklam değildir. Hepsi kullandığım, önerdiğim şeyler. Gerçekten efsane bu hurma. Bim'in hurması arkadaşlar. Almanızı tavsiye ediyorum. Ece'nin fıstıklı çikolatasından aldım. Yine bunu da kahvenin yanına aldım arkadaşlar. Bir tane de şöyle havlu kağıt aldım. Aldıklarımız bu kadar. Allah ağız tadıyla yemek nasip etsin. Allah olmayan herkese versin. Şimdi bunları bir yerleştireyim. Ondan sonra bir karnımızı doyuralım. Sonra görüşürüz bakalım.
Merdivenden koşuyor herkes. Öğretmenler falan.
Şeyde bunların okulunda var.
Hadi kolonyayı bul bakayım bana.
Üzüm mü koparıyor? Evet. Dedem bak üzüm topluyor. Dede burada olsa o üzümleri toplardı.
Bir tane bırakmaz ki.
Toplayacak insan lazım valla.
Tabak versene bir tane.
Akın bir tane büyük tabak versene içeriden.
Akın balık da değil. Bir tane küçük leğenlerden leğen var. Hayret.
Tatları var ya şeker gibi.
Şeker gibi oldu artık, onların zamanı geldi kızım, geçiyor.
Bunların suyu çok güzel olur.
Ben yaptım bir sürü su.
Yıkayıp kaynatacaksın bunları.
Bir sürü su yaptım ben.
He?
Bir sürü suyundan yaptım.
İşte yıkıyorsun, yengem öyle dedi.
Evet.
Bol yıka dedi.
Mincikla, mincikla kaynat.
Kaynat dedi onun suyunu dedi.
Süzekten süz.
Badeye faydalı, badeye için.
Çok çok. Onun için yap işte meyve suyu <coughs> koymaya.
Oraya mı yatacaksın Akın?
Ha.
İyi, eski yerine.
Yeter. Ben büyük yap dedim de ben toplayayım.
Tamam.
Açık kaynatırım. Boş kavanozların hepsini doldur bunlarla.
Ay kedi.
Yengeyi de şey yap da versin ama poşet şeysi.
Oraya girme.
Kesin bari niye? Normalde bu ızgara bir şey, et ızgarası da. Ama ne yapalım? İdare ediyoruz bunu. Gideceğim ızgara alacağım. Aa.
Baba sen çekiliyorsun.
Evet. Geçen de bunu yaptım işte.
Ama çok güzeldi geç. Bak bu balık da güzel Akın. Taze. Değil mi?
Altı abi de. Geçenki bunun iki katı fiyatına ya, ben anlamadım. Bir anda nasıl çıkıyor bu böyle bir günde?
Öyle.
Bir günde çıkıyor balık fiyatı ya.
He?
Ben çekeyim de sen topla.
Ya ne demezsin. Keşke toplayabilsem.
Oğlum işi bırakıp da işi bırakıp da köye geley demeye bak.
Ama bayağı bolmuş üzüm.
Yok bu öyle bir şey manyak mısın ya?
Köyde aç oldu da var.
Evet değil mi?
Olmamış mı?
Olmamış. Ne oldu şimdi, aç kaldık.
İş yerinde de kimse almamışlar.
Almazlar Allah'ım, zaten istemiyorlardı. Çıksın diye bekliyorlardı.
Bir şey değil canım, ne olacak?
Yenge, ayıklaması sizden, çekimi benden diyorum.
Onu kimse toplamaz ki.
<laughs>
Ben çekeyim sana yıkla. Sevgi.
Ah keşke.
Ben çekeyim sana yıkla hadi. Veya sırayla yapalım. Biraz sen biraz ben.
Biz hep böyle teker teker böyle şeyin altında tuttuk tuttuk böyle attım ben. Suyun altında tek hortumla beraber böyle şey yaptım ben ama.
Suyun altına.
Kaynattım hep. Çöpüyle süzdüm ya, o yüzden.
Ben de çöpüyle yapıyordum ama çöpüyle yapmıyorum.
Şimdi ben çok yaptım ama.
Şuna dikkat ederseniz değil mi? Şunu da çek, şu onu alayım ben
Pekmezini yaptım.
Tarçın pekmezini yaparım onu ben.
bir de. Şunu ben size şu.
Şeyini yapmam artık da.
Acı gideceğim ama.
Ah bir reçelini yaptım. Öyle güzel oluyor ki.
Reçel tane tane yaptı değil mi?
Evet, reçelini koydum, kaynattım tane tane.
Ben de bakın şeyde telefonda gördüm de heves ediyorum.
Hı hı.
Yapasım var.
Vallahi öyle bir yap. Suyunu yaptım, reçelini yaptım.
Geldi. Sizinki geldi.
Yaptım yani, bayağı yaptım.
Şey, bu tarafa gel bakalım. Şurada dur. Hemen geliyorum.
Şöyle soğan doğradım arkadaşlar. Domates doğradım. Şöyle iki tane de ekmek getirdim. Ortaya da balığımızı koyacağız. Izgara balık. Afiyetle yiyeceğiz bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi kapanış saatimiz geldi ve bunu Sevgi profesyonel yapacak.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Evet, bir yayının da sonuna geldik arkadaşlar. Bugünkü videom gerçekten özenerek çektim. Umarım emeklerimin karşılığını alırım diye düşünüyorum. Gerçekten çok özenerek çektim. Kayınvalidemler yemeğe geldi. Mangalda balık yaptık. Böyle ızgara balık. Hep birlikte ailecek yemek yedik. Sonra üzüm topladılar. Onları çektim. Bir sürü üzümüm var. Yarına yapılacak. Suyu çok faydalı biliyorsunuz. Hem bade su hem bizler için. Mutfak aldı başını gidiyor. Daha mutfağı toparlamadım. Dedim mutfağı toparlamadan videonun kapanışını yapayım.
Akşama yani bir iki saate yetiştirebilirsem videoyu yetiştireceğim. Yetiştiremezsem artık yarın izlersiniz arkadaşlar. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olur. Kendinize çok iyi bakın. Yarın kısmetse görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.